yirmi sekiz otuz Kasım iki bin yirmi beş vizyon hafta sonunda en çok neler izlendi? İzleyici en çok hangi filmleri sevdi? Hep birlikte vizyona girdiği ilk hafta sonunda en çok izlenen filmlere göz atalım.
Koyunlara çocuğun gibi bakacaksın.
D J Ahmet.
Ormandan bir çığlık sesi geldi.
Çığlık mı? Yo.
Bu köyün ilk meşhurusun ya.
Film, Kuzey Makedonya'da yaşayan Yörük genci Ahmet'in mizah, duygu ve müzikle harmanlanmış hikayesini anlatıyor.
Hiç D J'ye benzemiyor.
D J Ahmet ilk hafta sonunda bin sekiz yüz kırk sekiz kişi tarafından izleniyor.
Baba! Baba dur yapma.
Bütün köy hakkında konuşacak.
Sence başaracak mıyız?
Dur!
Çok iyi olacak.
Öyle mi diyorsun?
Hemen buraya gel.
Uno, dos, tres.
One day, all your dreams are gonna come true.
Ölüm Evi. Ölüm Evi, başarılı bir borsa simsarının büyükannesinin ani ölümünden sonra yaşadıklarını konu ediniyor.
You're not leaving, are you?
Film ilk hafta sonunda yedi bin yüz kişi tarafından tercih ediliyor.
I'm ending your curse. What do you want from me?
Boyabat'ın ünlü ailesi Hancıoğlu iflas etti.
Ne oluyor ya?
Gökhan Hancıoğlu siz misiniz?
Gökhan?
Senin anlayacağın elimizde ne var ne yok bitti gitti.
Senin Allah belanı versin evlat gibi. altmış yıllık holdingin içine ettin.
Vallahi giderim ha.
Git lan.
Nasipse Olur iki.
Aa, kim bu? Memeni kapat. Ilık. Puh.
Film, iflas edip Boyabat'ı ve lüks yaşamlarını terk etmek zorunda kalan Hancıoğlu ailesinin İstanbul'da hayata tutunma çabasını ele alıyor.
Kaç yaşındasın lan sen? Ha? Sen kaç yaşındasın?
Ufuk Cebeci'nin yönetmenliğini üstlendiği Nasipse Olur iki ilk hafta sonunda on bin üç yüz on kişiyi salonlara çekiyor.
Kim bu siyah şapkalı?
Eşim Günfer olur kendisi.
Hmm, eşin Günfer. Neyse çok önemli bir detay değil.
Her şey oyunbaz Bokilerin Pavila gezegeni göreviyle başladı.
İbi Uzay Görevi.
Bomba arıyor.
Animasyon türündeki yapım, İbi ve arkadaşlarının iki robot ırkı arasındaki savaşı durdurmaya çalışmasını konu ediniyor.
Savaş başlamak üzere.
Buraya savaşı sonlandırmak için geldik.
Hazır olun.
Film ilk hafta sonunda kırk iki bin dokuz yüz seksen dört kişi tarafından izlenerek listenin ikinci sırasında yer alıyor.
Filmde oynadığımızı unuttun galiba Pumba. <laughs>
At the Z P D, partnership is the cornerstone of success.
No, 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 carrots! Whoa! Whoa! Beautiful!
You want to put bad guys away?
Ow! Stop pulling my ears, stop pulling my ears. Never pull a bunny's ears!
Be on the same page every day.
Jiggle it, jiggle it, let's go! I got this.
It's the fuzz!
Zootropolis iki.
Everybody run!
Well, can't win them all.
Zootropolis iki, kariyerlerinin en tehlikeli ve karmaşık vakasını çözmek için yeniden bir araya gelen cesur tavşan polis Judy Hopps ve arkadaşı Tilki Nick Wilde'ın maceralarını konu ediniyor.
We have to solve the case.
It's not worth dying for.
Zootropolis iki ilk hafta sonunda iki yüz yirmi bir bin sekiz yüz doksan sekiz kişi tarafından izlenerek listenin ilk sırasına yerleşiyor.
Reptiles ain't that different.
Huh.